Merhaba çocuklar. Maalesef yüz yüze olamasa da bu platform üzerinden sizlerle birlikte derslerimize devam edeceğiz. İnşallah bir an önce virüs salgını son bulur ve okulda sizlerle birlikte yüz yüze eğitimimize devam ederiz. altıncı üniteden devam ediyoruz konumuza. We have some words. I know you know these words. Let's do this activity together. First one, mechanic. Number two, waiter. Number three, cook, aşçı. Number four, baker. Number five, salesman. Number six, nurse. Number seven, doctor. Number eight, tailor, terzimiz. Number nine, architect. Ten, teacher. Eleven, engineer. Twelve, astronaut. Next one, waitress, bayan garson. Waiter, erkek garson. Waitress, bayan garson. Fourteen, number fourteen, dentist. Fifteen, vet, veteriner. Sixteen, hairdresser. Seventeen, manager. Eighteen, farmer. Nineteen, artist. Twenty, lawyer, avukat, avukat. Next one, actor. Twenty-two, number twenty-two, scientist. And last one, driver, sürücü. Bu kelimeleri çocuklar bilmemiz gerekiyor bu ünitede soruları kaçırmamamız için. Şimdi bir konumuz var. Bu konuyla birlikte devam edelim. Can ve can't yapısı. We use can to express ability. Can yapısını yeteneklerimizi, yapabildiklerimizi anlatırken kullanırız. Can't yapısını ise yapamadıklarımızı anlatırken kullanıyoruz. Can olumlu hali, can't olumsuz hali.
Buraya baktığımızda can'den sonra gelen fiilimiz herhangi bir e, değişiklik olmuyor. Herhangi bir ekleme vesaire yapmıyoruz. Bu can yapısında tüm özneler için aynı, herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Olumsuzda da gene bakacak olursak tüm özneler için aynı yapıyı, can't yapısını kullanıyoruz. Soruda da soruda ise can kelimesi, can yapısı başa geliyor. Short answers, kısa cevaplara bakacak olursak yes I can, yes you can, yes she can, yes it can şeklinde. Olumsuzuna bakacak olursak no I can't, no you can't, no she can't, no it can't, no he can't şeklinde biz kısa cevap verebiliyoruz. Şuradaki örneklere bakalım. I can play chess, satranç oynayabilirim. He can play football. My grandpa can't run very fast. I can't play the violin. Okay, let's do this activity together. A nurse can or can't help ill people and look after them. Nurse hemşire idi. Hemşire hasta insanlara yardım eder ve onlara bakar. Can mi kullanacağız, can't mi? Tabii ki can. A cook prepare delicious meals, but he examine patients. Aşçı lezzetli yemekler hazırlayabilir fakat o hasta muayene edemez şeklinde olacak. Yani birinci taraf can, ikinci taraf can't şeklinde yapacağız. A tailor can't cut or dye hair, but he can sew, sew dresses or suits şeklinde. Terzi saç kesip boyayamaz fakat elbise veya takım elbiseler dikebilir şeklinde. A waitress can't cook meals, but she can take orders and serve food. A mechanic can't design buildings, but he can repair cars. An architect can design buildings, but he can't defend people at courts. Zaten şu but kelimesi var ise çocuklar genelde böyledir. But kelimesi varsa ama, fakat anlamı kattığı için birinci taraf olumluysa genelde ikinci taraf olumsuz şeklinde oluyor. Eğer ilk kısım olumsuzsa ikinci taraf olumlu şekilde olabiliyor. A saleswoman can't build bridges, but she can sell goods at a shop. A farmer Çiftçi can grow vegetables, sebze yetiştirebilir. But he can't thread people's teeth şeklinde. Bir diğer konumuz to be. To be'yi biz present yapıda aslında am is are olarak sizlere öğretmiştik. Buna bakacak olur isek, we use the past tense of the verb to be to give information about people, animals, things or situations in the past. To be fiilinin geçmiş halini insanların, hayvanların, nesnelerin ve durumların geçmişteki hallerini anlatırken kullanırız. Bu to be'nin geçmiş zamandaki hali was ve were şeklinde özneye göre birini seçiyoruz. I was at the party yesterday. Dün partideydim şeklinde bunu bu şekilde örnek vermiş. Was veya were. Biz bunu olumsuz yapacaksak bu kelimelerimizden sonra, fiillerden sonra not kullanıyoruz. Bu da şu şekilde. Burada bir tane örneğimiz var. Jack and Tom weren't at school last week. Geçen hafta Jack ve Tom okulda değildi şeklinde. Burada wasn't da diyebilirdi. Burada tabii öznemiz iki kişi olduğu için weren't şeklinde yapmışız. Soru halinde çocuklar tıpkı kendi olduğu gibi nereye geliyor was were? Cümlenin başına geliyor. Yine burada kısa cevaplarımız var. Short answers. Yes you were. Yes I was. Yes he, she, it was. Yes we were. Yes you were şeklinde veya olumsuz no you weren't, no I wasn't, no he wasn't şeklinde. Some common past time expressions, sık kullanılan geçmiş zaman ifadelerimiz var burada. Yesterday, yesterday morning, yesterday dün, dün sabah, yesterday afternoon, three days ago, ago önce, üç gün önce, a week ago, bir hafta önce, two months, two months ago, iki ay önce, last night, last month, geçen ay, last summer, geç, geçen yaz şeklinde. Bunlar geçmiş zaman ifadelerimiz. Bunu şu şekilde bakacak olursak daha akılda kalıcı olacaktır. Am is are'ı çünkü gördünüz. I am. Burada ne oluyor? I was. He, she, it'te is kullanmıştık. He, she, it was. We were, you were, they were şeklinde.
Okay. Complete the email with was, were, wasn't, weren't. Dear Jill, hope you are well. Umarım iyisindir. Guess where I blah blah last Saturday. Guess where I was last Saturday. Geçen cumartesi nerede olduğumu tahmin et. I was at the fun fair with my parents, but my sister, sister Sandra and Betty. Ben Fun Fair. Fun Fair neydi arkadaşlar? Luna Park demiştik. Luna Park'taydım ailemle birlikte. Fakat my sisters Sandra and Betty bizimle değildi olacak. Burada zaten but da kullanmış. Weren't with us. İki kişi olduğu için were kelimesi yapısını kullanıyoruz. Fakat olumsuz olacak. Weren't şeklinde. Because they on a camping holiday. Ne diyeceğiz? They'de kullandığımız kelimemiz were. The weather was fantastic. Fantastic. It blah blah warm and sunny. It was warm and sunny, so there were a lot of people at the fun fair. Çok fazla insan vardı Luna Park'ta. It was very crowded. Çok kalabalıktı. There blah blah lots of fun rides and funny clowns at the fair. Çoğul olacağı için lots of fun rides were kullandık. The roller coaster was fantastic, but the Ferris wheel and very exciting. Ne diyeceğiz çocuklar? Tabii ki weren't very exciting. They so slow. Çok yavaştı dediği için buraya tabii ki weren't very exciting. Heyecan verici değildi. Onlar çok yavaştı. Anyway, it was great fun. Write back Sarah şeklinde bitirmiş e-maili. Burada da bir etkinliğimiz var. Buradan da hemen iki örnek yapıyoruz. Resme bakıyoruz.
Sorusunu yazıyoruz ve cevabını veriyoruz. Tıpkı şu örnekte olduğu gibi. Were they at a football match yesterday? Dün futbol maçındalar mıydı? Bakıyoruz. Değiller. No, they weren't. They were at the cinema. Onlar sinemadaydı. The weather snowy last week. Geçen hafta hava karlı mıydı diye soracağız. The weather. The weather it öznesine giriyor. Yani it'te ne kullanacağım? Was. Was the weather snowy last week? Karlı mıydı? Resme bakıyoruz. Yağmurlu. No, it wasn't. It was rainy şeklinde tamamlamış olacağız. They at a restaurant yesterday. Dün restoranttaydılar. Bakıyoruz. Öyle bir durum yok. Sorusunu soracağız. They'de, they'de ne kullanıyorduk? Were kullanıyorduk. Were they at a restaurant yesterday? No, they weren't. They were at home. Evdelerdi şeklinde tamamlamış olduk. Burada çocuklar, tabii okulda bu konunun üstüne durmuştuk. Hızlıca gene e, üzerinden geçelim. Bizim ordinal numbers dediğimiz bir konumuz vardı. E, işte sıra e, sayıları şeklinde biz anlatmıştık sizlere. First, second, third, birinci, ikinci, üçüncü e, şeklinde bizim için şu ilk üçü önemliydi. Neden? Bu ilk üçü farklı, devamında genelde T H şeklinde e, biz devamına ekleme yapıyorduk. Şu, şu S T, şunun S T'si zaten. Buraya ekleme yapılmıştı biliyorsunuz çocuklar. Bunları anlatmıştık. Second, şuradaki N de şuraya gelmişti. Third, şuradaki R de şuraya gelmişti. Diğerlerine baktığımızda tabii ki fourth, fifth, sixth, diğeri bu şekilde ve devamı aynen devam ediyor. Bizim için şu ilk üç önemli. Devamında T H yazıyoruz zaten yazılışa baktığımızda. Şu şekilde.
twenty demiyoruz tabii ki. Ne diyoruz? twentieth şeklinde. En sonunda twenty-one diyorduk hatırlıyorsanız yirmi bire. Ama bu şey, burada tabii ki ne diyeceğiz? twenty-first, twenty-second, twenty-third, twenty-fourth şeklinde devam ediyor. Ve burası da thirty-first olarak biz burayı yaptık. Şuraya da bakalım. In kelimesini, yani, e, bizim bazı kullandığımız bu şekilde kelimeler var. In'i seasons, mevsimlerden önce, months, aylardan önce, years, yıllardan önce biz ne kullanıyoruz? In kullanıyoruz. Tarihlerden önce ise on kullanıyoruz. Burada yılların okunuşlarından kısaca bahsedelim. Bu şekilde çocuklar, e, sıfır, sıfır şeklinde, yani sonu iki sıfır var ise biz, e, hani yüzde de iki tane sıfır var. Oradan aklınızda kalabilir. eighteen hundred şeklinde okuyoruz. Eğer burada bir sıfır ve herhangi bir sayı varsa eighteen oh three şeklinde gene burayı okuyoruz ikili arkadaşlar. Bu şekilde eğer bir rakamımız varsa gene direkt burada ikili alabiliyoruz. nineteen twenty-three şeklinde. iki binden sonra ise şu şekilde verdiyse two thousand, bu şekilde two thousand six, buraya baktığımızda ise two thousand ten şeklinde biz okuyabiliyoruz. Burada mesela şu şekilde olsaydı ne diyecektik? fourteen hundred diyecektik. Buradaki şunlar da zaten direkt ikili şekilde okuyoruz. Şuradan sonrasında ise iki binden sonrasında ise bu şekilde biz bahsetmiş olacağız. Yani bunları bu şekilde söylüyoruz çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte sizlerle birlikte şu soruları bir birlikte çözelim. According to the information above, who works as an engineer? Yukarıdaki bilgilere göre kim mühendis olarak çalışıyor? Thomas, I can cut and sew fabric and make nice suits and dresses. Amanda says, I sell goods at a, goods at a shop and work for eight hours a day. And George says, I can build roads, bridges and houses.
Mike, I work in an hospital and look after patients demiş. Burada biz bizim için önemli olan kelime engineer. Engineer ne yapıyor çocuklar? Buraya baktığımızda I can build roads, işte yollar yaparım, köprüler yaparım, ev yaparım şeklinde bizim cevabımız tabii ki ne olacak? George olacak. Bir sonraki soruya baktığımızda şu şekilde bir paragrafımızda bulunsun. Fill in the blank according to the email below. Dear Pam, how are you doing? I am so happy because I have a new job in a big restaurant. I take orders and serve food and drinks. Şuranın altını ne yapıyoruz çocuklar? Çiziyoruz. I can carry lots of plates and glasses at the same time. Aynı zamanda tabakları birçok tabakla, tabak ve e, bardağı aynı anda taşıyabiliyorum. It's not my work. It's not my work to prepare meals. Yemek hazırlamak benim işim değil. You know I'm really bad at cooking. My manager is a great man. He is so helpful and kind to me. He teaches me teaches me many things about life. I really love my new job. Lots of love, Sarah. This email is about Sarah's new job as a Sarah'nın yeni işinden bahsediyoruz. Burada hangi işten bahsediyor? Waitress, garsonluk, cook, aşçı, teacher, öğretmen, manager, yönetici şeklinde tabii ki ne olacak? Waitress olacak. Which matching is false? Hangi eşleştirme yanlış? Buraya baktığımızda şimdi iki yüz, iki yüz on altı demiş iki bin on altı yılı için. eighteen, eighteen, eighty-one, nineteen ninety, seventeen oh nine. Burada çocuklar tabii ki yanlış olan, yanlış eşleştirmemiz hangisi? A şıkkı.
Answer the questions eight and nine according to the paragraph below. sekizinci ve dokuzuncu soruyu aşağıdaki paragrafa göre çözün demiş. İlk önce soru kökünü, ilk önce bir şurayı okuyalım. We can understand from the text that, teksten şunu anlıyoruz. Mister Taylor goes to work by bus because his house is not near the hospital. E, işe otobüsle gidiyor çünkü hastaneye evi yakın değil. Does some sport before he has something to eat in the morning. Sabahları bir şey yemeden önce biraz spor yapıyor. Stops work at the same time every day. Her gün aynı zamanda işi, işini bitiriyor. Çalışmayı bırakıyor. Works more than twelve hours on weekdays. Hafta içi on iki saatten fazla çalışıyor demiş. Bir okuyalım yukarıya ilk önce. I'm John Taylor. I work in a big and modern, modern hospital. Every day I get up very early because I always go jogging in the forest near my house. Then I come home and take a shower. After a good breakfast, I usually leave home at half past seven. The hospital is not close to my house. It is in the city center, so I always drive to work. I start work, I start work at half past eight. I wear my white coat and examine my patients. Missus White is a nurse in my department. She helps me and looks after my patients. They love her a lot. She is a really good nurse. I do operations on Tuesdays and Thursdays. I usually stop work at half past six, but I sometimes work until late hours. I usually have dinner at home with my family at half past seven. After dinner, I read a newspaper or watch a movie with my wife. Burada tabii ki doğru cevabımız hangisi olacak çocuklar? Bolu şıkkı olacak. Does some sport before he has something to eat in the morning. Bir şeyler yemeden önce sabah spor yapıyor. O da zaten şurada yazıyor çocuklar. Bu cümlemizden anlayabiliyoruz. After a good breakfast, Yani bu eylem, e, spor eylemi e, kahvaltıdan önce olduğunu yukarıdaki metinden anlayabiliyoruz. Which question does not have an answer in the text? What's John Taylor's occupation? Mesleğinin cevabı var mı? Where does Mister Taylor work? Nerede çalışıyor? How many patients does he examine every day? Her gün kaç tane hastayı muayene ediyor? Who does he work with? Kiminle birlikte çalışıyor? Şimdi burada yukarıya baktığımızda mesleğini biliyoruz. Nerede çalıştığını biliyoruz. Fakat kiminle çalıştığını da biliyoruz. Fakat kaç tane hasta, hastayı muayene ettiğini biz yukarıdaki tekstten, metinden anlayamıyoruz. Cevabımız tabii ki C şıkkı olacak çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu şekilde. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.